Hacettepe Üniversitesi Fizik Mühendisliği Bölümü. Hibrit sinir ağları modeli ile akciğer radyografilerinde zatürre tespiti. Proje danışmanı Profesör Doktor Fatih Yaşar, proje ekibi Oğuzhan Pınar, İrem Esen, Orkun Can Atalay, Çağlar Çelikbaş, Muhammed Enes Dursun. Zatürre, akciğerlerdeki hava keseciklerinin sıvı ve iltihapla dolması durumudur. Virüs, bakteri ya da mantar kaynaklı olabilir ve altta yatan nedene bağlı olarak tedavisi değişir. Günümüzde tedavisi mümkün olan bu hastalık diğer üst solunum yolu enfeksiyonlarına benzer belirtiler taşıdığı için ayırt etmesi zor olabilir. Zatürre tanısı konurken fiziksel muayenenin yanı sıra kan testleri ve akciğer röntgenleri kullanılır. Bu şekilde zatürreye neyin tespit olduğunu belirlenip ona göre tedavi uygulanır. Erken tedaviyle hiçbir sorun çıkarmayan bu hastalık tedavi edilmediğinde ölümcül olabilir ve dünya genelinde yaşlılar ve çocuklar arasında en çok ölüme sebep olan hastalıklardan bir tanesidir. Bu yüzden hastalığın erken teşhisi çok önemlidir. Amacımız kullandığımız makine öğrenmesinin verimliliğini artırarak daha hızlı ve doğru bir şekilde erken zatürre teşhisi tanısı sağlamaktır. Çalışmamız kapsamında akciğer röntgen filmlerinde hastalıklı ve sağlıklı görüntülerin ayrıştırılmasını sağlayan derin öğrenme algoritmasına dayalı olan hibrit modelimizi geliştirdik. Bu modelin performansı da zatürre teşhisi için çekilen röntgen filmlerinin üzerinde test ettik. Kerman D S'ten elde ettiğimiz akciğer görüntüleri oluşturduğumuz veri seti için bir performans gözlemi yaptık. Bu veri seti beş bin iki yüz otuz iki adet çocuk akciğer filmi içermekte olup bunlardan üç bin sekiz yüz seksen üç tanesi bakteriyel veya viral kaynaklı zatürre hastası, kalan bin üç yüz kırk dokuz tanesi ise sağlıklıdır. Elimizdeki veri setini ikiye bölerek modelimizi eğitmek ve test etmek için kullandık. Analizlerimizde doğruluk, hassasiyet, F bir skoru metrikleri kullanılmıştır. Bu analizlerimiz sonucunda diğer modellerle hibrit modelimizi karşılaştırdığımızda doğruluk oranının hibrit modelimizde yüzde doksan iki virgül yetmiş dokuz, geleneksel modelin yüzde yetmiş altı virgül yirmi sekiz olduğunu, iki bin yirmi beş Usman ve ekibi tarafından geliştirilen modelde ise yüzde yetmiş dokuz olduğu gözlemledik. Görüldüğü üzere hibrit modelimiz diğer modellere kıyasla sahip olduğu üstün doğruluk skoru sayesinde gerçekten sağlıklı ve hastalıklı olan görüntüleri tahmin edebilir. Geleneksel model yüzde yetmiş iki virgül kırk dokuz ve Usman, taraf, Usman ve ekibi tarafından geliştirilen modelde ise yüzde yetmiş altı oranında iken hibrit modelimizin hassasiyet oranı yüzde doksan bir virgül yetmiş yedidir. Hibrit modelimizin hassasiyetinin görece yüksek olması yaptığı tahminlerde sağlıklı bireyleri iyi ayırt edebildiğini göstermektedir. F bir skorunda ise hibrit model yüzde doksan dört virgül kırk, geleneksel model ise yüzde seksen dört virgül sıfır beş ve Usman ve ekibi tarafından geliştirilen modelde yüzde yetmiş dört oranında başarı gösterdiğinden dolayı hibrit modelimizin hasta bireyleri diğer modellere göre daha iyi ayırt edebildiğini görmekteyiz.
Bunların yanı sıra geleneksel model elli devirde bu sonuçları alırken biz hibrit modelimizi on beş devirde eğiterek daha iyi sonuçlara ulaştık. Modelimiz daha hızlı öğrendiği için daha az enerji kullanır. Bu yüzden aynı zamanda verimli ve tasarrufludur. Bu sonuçlar sayesinde hibrit modelimiz sadece doğru tahmin yapmakla kalmayıp aynı zamanda hızlı, hassas ve duyarlı tahminler yapabilmektedir. Böylece zatürre için erken teşhisin önü açılır.
Sonuç olarak buradaki karşılık matrislerinde de görüleceği üzere hibrit modelimiz geleneksel modellerle karşılaştırıldığında veri setinde daha fazla teşhisi doğru olarak sınıflandırılmıştır. Örnek klipte görüldüğü üzere zatürre tanısı almış bir hastanın akciğer röntgen taraması örneğini programımızda test ediyoruz ve programımız zatürre tanısını doğruluyor.
Geliştirdiğimiz model sadece zatürre tespiti için değil, hibrit modelimizin işlevselliği sayesinde tıbbi görüntüme, görüntüleme alanında akciğer kanseri, kovid on dokuz ve diğer solunum yolu hastalıklarının erken ve doğru teşhisinde kullanılmak üzere genişletilebilir. Bu tarz uygulamaların gereksinimleri için modelin daha büyük ve çeşitli veri setleri üzerinde test edilmesi, diğer akciğer hastalıklarını tespit edebilecek şekilde programlaması ve yapay zeka tabanlı teşhis sistemlerinin klinik uygulamalarda test edilmesi gerekir. Dinlediğiniz için teşekkürler.